Evet, uzun bir aradan sonra bir canlı yayında birlikteyiz. Şu an sesim geliyor mu? Sevgili açık öğretim sevdalıları. Şükür kavuşturana. Acımız var. Biraz acımızı yad edelim istedim. Biraz acımızı konuşalım, biraz acımızı paylaşalım. Milletimizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet dilerim. Teşekkür ederim Cihan'cığım. Hayırlı akşamlar. Öncelikle selam veren herkese selamını alıyorum. Hepinizin selamını canı gönülden aleyküm selam dedikten sonra bir selam da ben vererekten bu akşamki sohbetimizi başlatmak istiyorum. Selamun aleyküm sevgili açık öğretim sevdaları, sevgili ailem. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ülke olarak çok zor bir imtihandan geçiyoruz. Ülke olarak ağır bir şarttan geçiyoruz. Beytullah'ım kurban oldum, hoş geldin. Beytullah'ım öksüzüm. Ben diyor beğendim ve geldim. Teşekkür ederim Beytullah'ım, hoş geldin, kurban oldum. Selam veren selamet bulsun mübarekler. Hoş geldiniz bir kez daha. Uzun zaman oldu canlı yayın açmayalı. Uzun zaman oldu. Evet. Aleyküm selam. Ben de selam verdim. Benim selam alanlar oldu mu? Bir defa ee, deprem deprem bölgesinde hayatını kaybedenlere Allah'tan gani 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 rahmet diliyoruz Gizemciğim. Aynı dileklerle kurban oldum. Aynı dileklerle. Maalesef maalesef değerli kardeşlerim. Şu an yayın nasıl bir de bu arada beni biraz bilgilendirirseniz sevinirim. Yani ben şu tarafa mı geçmeliyim acaba? Şöyle bir bakacağım bir saniye, bir yer değiştireceğim. Böyle daha mı iyi oluyor acaba? Beni bir yönlendirirseniz sevinirim kardeşler. Şöyle güzel bir yayın olsun istiyorum inşallah. Aleykümselam Salim. Aleykümselam. Başımız sağ olsun. Baş. Allah ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diyorum diyor. Ülke olarak hakikaten çok ağır bir imtihandan geçiyoruz.
Hocam diyor deprem oldu, Adıyaman ili yok oldu. Son dönem kalmıştı diyor. Ne yapmam lazım hiç bilmiyorum. Kafam çok karışık diyor Ferdi'cim. Çok çok geçmişler olsun değerli kardeşlerim. Özellikle Hatay ilimiz çok ciddi anlamda yara aldı bu depremde maalesef. Şu an yayın nasıl kardeşlerim? Şu an yayın nasıl size e, ulaşıyor acaba? Görüntü ve ses nasıl arkadaşlar? Yayın, ah, şu an beni yorumla beni biraz bilgilendirin. Sesiniz net diyor Ayşe'cim. Teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık hem acımızı paylaşalım dedim. Ee, birazcık da bizi neler bekliyor? Evet, açık öğretim olarak bizi neler bekliyor? Bunlarla alakalı birkaç noktayı sizlerle paylaşabilmek adına yayın güzeldir. Onlar sizin güzelliğiniz kurban olduklarım. Şu beğeniyi bir arttırabilir miyiz kardeşler? Şu beğeni, her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var şu anki yayındaki beğeni. Yorum yapılan kısımdan bir çıkıver. Mümkünse yayını bir paylaşıver. Ee, bir şeyler yap. Hakeza, hakeza e, önümüzde güzel günler. İnşallah güzel günler bizi bekliyor kardeşlerim. Ülke olarak inşallah güzel günler bizi bekliyor. Çok ağır bir imtihandan geçiyoruz. Hakikaten yani altı Şubat'ta baktığımızda, değerli kardeşlerim baktığımızda ilki yedi nokta sekiz, hemen akabinde yedi nokta altı ağır arda gelen iki deprem ve bölgede halen de arttı depremlerin devam ettiğini görüyoruz. otuz beş bin insanımız hayatını kaybetti. Çok acı bir tablo. Hakikaten bedeli çok ağır olan bir imtihan. Allah'ım sonumuzu hayır eylesin diyoruz. Allah'ım geride kalana sabrı cemil ihsan etsin diyoruz. Yani ne yediğimizden tat alabiliyoruz, ne içtiğimizden tat alabiliyoruz. Elimizden geldiği kadar canla başla o bölgeye elbette ki desteklerimizi, yani arkadaşlar mutlaka sizler de yapıyorsunuz değil mi? Ben sizlerin yaptığınıza eminim. E, dep, ya o bölgedeki insan, o acı bizim acımız, insan bizim insanımız, devlet bizim devletimiz, millet bizim milletimiz, ülke bizim ülkemiz. Hiçbir şey yapamıyorsan benim kurban olduğum canımın canı kardeşim, ki çok yapılanları gördüm, Allah'a şükürler olsun. Daha da yapılacak Allah'ın izni ve inayetiyle inşallah. Hatta fırsat bulabilirsem ben de inşallah bölgeye doğru gideceğim. Yani bir fırsatı bulabilirsem ben de bölgeye gitmek niyetindeyim. Burada, e, burada şu an o bölgeden yayınımızda olan varsa yazabilirse sevinirim. Şu anda deprem bölgesi illerimizden o bölgeden şu anda yayınımızda olan varsa yazabilirse sevinirim. Hiçbir şey yapamıyorsan dedim ne yapacaksın? Al eline cep telefonunu, gir mesajlar kısmına, deprem yaz, on sekiz altmış altıya bir mesaj gönder. Hiçbir şey yapamıyorum diyorsan bunu yap, senden ben rica ediyorum sevgili kardeşim. Peki şimdi e, kardeşlerimiz özellikle şunu çok sormaktalar.
Kafa çok dağılıyor Salimciğim. Sevgili Salimciğim. Ee, şöyle amin amin inşallah Salim. İnşallah kurban oldum. Allah'ın izni ve inayeti. Bize şu anda ne lazım biliyor musunuz? Bize şu anda zaman lazım. Zamanla e, o taşlar yerine oturacaktır diye umut ediyoruz. Bir defa e, şu an için herhangi bir resmi açıklama yok. Yani sınavın nasıl yapılacağı, ne zaman yapılacağıyla alakalı. Ortaokul ve lise sınavlarından bahsediyorum. Kayıtlar ve kayıt yenilemeler devam ediyor. üç Nisan'a kadar ayrıca uzatıldı. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Çok net bir cümle kullanacağım. Şu anda yayında bulunan benim kurban olduğum canımın canı kardeşlerim. Çok net bir cümle kullanacağım. Tabii bu benim kendi kişisel yorumum. Onun da altını çiziyorum. Olur veya olmaz. Ali'm hoş geldin. Aleykümselam. Ali Eşref hoş geldin. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Ensarcığım, hocam babadan kalma bir ev var. Birini deprem bölgesine verdim diyor. Allah niyetini kabul etsin sevgili Ensarcığım. Allah niyetini kabul etsin, kurban oldum. Allah hepinizden razı ola. Şimdi arkadaşlar, kardeşler, dedik ya acı bizim acımız. Bu acıyı yaşayacağız. Bu acıyı yaşayacağız. Ah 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 ah. Allah'ım sabır cebir ihsan eyle kurban oldum. <clears throat> üç Nisan'a kadar ortaokul ve lise kayıtlar ve kayıt yenilemeler devam ediyor dedik. E, meslekten düze geçişler devam ediyor. Mümkün bu işçi, mümkün. üç Nisan'a kadar devam. Örgün de, de bak örgün de dahil devam. Örgün de dahil üç Nisan'a kadar açık liseye geçişler devam. Sınavla alakalı beklentimi daha önce açıklamadım ama açıklayayım sizlere. Bakın yine söylüyorum, bu benim beklentim, bu benim yorumum. Asla bir resmi geçerliliği yoktur. Çok net bir cümle ifade ediyorum. <clears throat> Sevgili kardeşler, affınızı sunuyorum. <clears throat> İkinci dönem sınavlarını ben kesinlikle online sınav olarak bekliyorum. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle ikinci dönem sınavlarını online sınav olarak bekliyorum. üç Nisan'a kadar mutlaka kayıtlarınızı ve kayıt yenilemenizi yapın. Mustafa'cığım aynen üç Nisan'a kadar. üç Nisan son gün Mustafa. üç Nisan tarihine kadar. Yani yarın da yapabilirsin mesela Mustafa'cığım. Tekrar söylüyorum. Ek sınav mı? Ne? Ek sınav ne? Ateşçiğim öyle bir şey söz konusu değil sevgili Ateşçiğim. Yani yazdığın şeyin asla bir geçerliliği yok. Asla bir karşılığı yok sevgili Ateş Özkan. Şimdi Y K S ile alakalı e, biliyorsunuz Ö S Y M takvimi geri çekmiş. Onu bekliyoruz. Ben bir adım ileri götürmek istiyorum. Üniversite sınavlarımızda, yani üniversitenin kendi sınavları ama yanlış anlaşılmasın, Y K S sınavları değil. Üniversitelerimizde biliyorsunuz e, yurtlar tatile, yani Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte e, yurtlar boşaltıldı. Depremzedelere onlar tahsis edildi. Üniversitelerimizde de ben çok yüksek, evet evet Aleyna'cığım aynen sevgili Aleyna, tam onu bahsediyordum. Şu anda üniversitelerimizde de ben yüksek ihtimalle yakında açıklanacaktır diye bekliyorum. Yani üniversitelerimizde de online sınavları bekliyorum kardeşlerim. Tekrar söylüyorum.
Online sınavları üniversitelerde, üniversite okuyan kardeşlerime sesleniyorum. Ee, üniversite vize ve e, diğer sınavlarında şu an için e, online olarak bekliyorum. Bununla birlikte, o, evet yani Faruk şu an tam olarak bundan bahsediyorum. Ortaokul ve lise sınavlarını kesinlikle online sınav olarak bekliyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Ö S Y M takımı belli değil. Ne? Ha, Ö S Y M takvimi belli değil Mustafa'cığım. Yani Y K S sınavları şu an için belli değil. Tekrar söylüyorum. Ne diyor benim Kuzey kardeşimiz? Abi Antep'e sıkıntı büyük diyor. Ben bağ evindeyim diyor. Ee, bu sene umarım online olur. Tekrar söylüyorum. Beytullah'ım teşekkür ederim desteğin için. Evet sevgili Beytullah'ımız yine bize e, gümüş yürekle destek, destek olmuş. Sağ olasın. Allah yokluğunuzu göstermesin. Sağ olun, var olun. Bizi de bu zor zamanda desteksiz bırakmayan kardeşlerimiz var. Seviliyorsunuz güzel insanlar. Sağ olun. Pekala. Tekrar e, altını çizmem gerekiyorsa. Ortaokul ve lise sınavlarını İnşallah, inşallah Kuzeyciğim. Aman kaçırmama dikkat edin. üç Nisan'a kadar kayıtlar devam ediyor Buliş. Sevgili Buliş, tam olarak ne konuda seni aydınlatayım kurban oldum. Sorun neydi canını sevdiğim? Yani şöyle, e, üniversitelerimiz e, uzaktan eğitime geçti. Yani bu şu demek oluyor. Cumhurbaşkanlığı talimatıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın yurtları e, depremzedelere tahsis etmesi kararı sonrasında üniversitelerimiz e, uzaktan eğitime geçtiler. Dolayısıyla biz üniversitelerimize bunun içinde açık öğretimi dahil. Yani açık öğretim fakülteleri de dahil. Evet. Açık öğretim fakülteleri de dahil. E, duyuru beklendi. Evet. Biz de bekliyoruz. Aleyna'cığım şu an için bir belirsizlik var. Bir beklenti var. Sevgili Aleyna'cığım. Bekleme değil ama beklentinin sonu, e, bu beklentinin sonu e, üniversitelere dahil olmak üzere, üniversite sınavlara dahil olmak üzere e, online sınavların olacağını düşünüyorum. Ha T Y T ve A Y T orası kapalı. Yani orası öyle bir şey kesinlikle olmaz. Yani T Y T çünkü e, sınavların bir vasfı vardır. Kurban oldum. Bak Salim güzel bir nokta değindin. E, bazı sınavlar vardır arkadaşlar. Bu sınavlar on, yani yapısı gereğince online sınav olmaz, olamaz. Yani bunlardan bir tanesi de e, T Y T sınavları veya e, K P S S sınavları gibi sınavlar. Bu tür sınavlar asla ve asla e, Beytullah'ım Allah senden razı olsun ya. Sevgili Beytullah'ımızın da yani uzun zamandır yayınımıza gelmeyen bir desteği şu anda görmek çok net söylüyorum. Şu an hakikaten duygulandım ya. Samimi söylüyorum şu an duygulandım. Sevgili Beytullah'ım çok teşekkür ederim. Al sana destek diyor. on T L destekte bulundu. Buse. Busem hoş geldin sevgili Busem. Evet başımız sağ olsun. Geçmiş olsun Türkiye'miz diyor sevgili Buse'cim. Ah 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 kardeşlerim ah kardeşlerim ah.
Ee, otuz beş kredi yok, verilmeyecekler. Öyle bir şeye söz konusu değil Muratçığım. Çünkü niye vereyim? Yani o otuz beş kredi bir sefere mahsus verilmişti. Onun da sebebi e, o zaman online sınav bir şey yoktu hayatımızda. Ne diyor? T G R T Haber internette Y K S oturumları on yedi on sekiz Haziran'da yapılacak. Y K S başvuruları e, alınacak diyor. Yok şey yani şu an ben yayındayken açıklanırsa bilemem tabii ki. Ama hayır hayır bu eski haber Tuncay'cığım. Bu eski haber. E, takvimi güncellemesini bekliyoruz e, Ö S Y M'den. E, otuz beş kredi hibe ver, verilmeyecek. Sınavların online olmasını ben bekliyorum. Yani çok net söylüyorum artık. E, online sınavları artık bekliyorum. Hocam açıksa açıktan bitirip hukuk fakültesi yani kazandıktan sonra tabii ki gidebilirsin Rojin. Kazandıktan sonra gidemeyeceğin üniversite yok sevgili Rojin'cim. E, yeni kayıt olun bir Aytaç. Hayırlı olsun. Abi Y K S başvuruları. Hayır işte Y K S yok yok. Şu an için Y K S sınav başvuruları şu an için e, şey değil. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Ö S Y M takvimi tak, takip ediyoruz. Gelişmeler olursa yine sizleri bile e, ne yapacağız? E, bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Ne diyoruz? Hocam bankaya para yatırmamız yeter mi? Kayıt yenileme içinse evet sevgili Mustafa'cığım. E, bakıyorum bakıyorum yorumlara biraz ağırlık vereceğim. Ah ah Oya hoş geldin. Aleyküm selam. Hocam açıkça kayıt iptal. Hayır e, iptal değil Tuğba'cığım. Kayıtlar ve kayıt yenilemeler devam ediyor. üç Nisan'a kadar devam edecek. Tekrar söylüyorum. Ee, tekrar söylüyorum. Tamam işte o yanlış. İşte o yanlış. Ee, sevgili kardeşim. Kuzeyciğim yanlış. Sevgili Kuzeyciğim. Tamam diyorum ki sana sevgili Kuzey. Yine ya, yanlış anlama. Yok niye yanlış anlama? Bir şey yok. Açık T V bu sene sınavların online. Tam diyorum ya sana bak şu an zaten ben de aynı şeyi kullanıyorum. Açık Lise T V'de severiz aynı zamanda, bir sıkıntı yok. Açık Lise T V e, kardeş kanaldır, severiz. Problem yok. Ben yıl bazında konuşmam. E, yani yıl bazında değil de ben e, dönem bazlı konuşuyorum kurban olduklarım. Dönem bazlı konuşuyorum. Şimdi ikinci dönemi online sınav olarak bekliyorum. Sınavlar online olacak mı? Buradaki karar merci kim? Sayın Bakan Bey. Bakan Bey'den ben e, online sınav olacağına dair bir karar bekliyorum. Tabii burada önemli olan ne? Önemli olan değerli kardeşlerim. Önemli olan. Kayıtlarınızı ve kayıt yenilemenizi yaptırın. üç Nisan'a kadar kayıtlar ve kayıt yenilemeler devam ediyor. Kayıtlar ya Büşra'cığım, ah Büşra'cığım ah. Yani hakikaten hayattan artık tat alınmıyor desek o yeridir. Ee, açık lise başvuru süresi üç Nisan. Sevgili Tuğba'cığım şu anda açık lise ve ortaokul lise kayıtları ve kayıt yenilemeler devam ediyor Tuğba'cığım. Bakın halen de soranları görüyorum. Arkadaşlar bu üç Nisan'a kadar bu kayıtları yaptırın. Sonra pişman olmayın. Bak ben buradan söylüyorum. Daha da fazla detay benden istemeyin. Ama üç Nisan tarihine kadar e, aktif olur. Kayıt yenileme yaptır, aktif olur.
Ders seçimi yapacağım diyor. Bilgi sahibi değilim diyor. Ortak sorumlu derslerini seçmeye. Türkan hoş geldin. Teşekkür ederim sevgili Türkan Yılmaz. Hoş geldin güzellik. Bakalım farklı sorusu olanlar var mı? Şöyle bir bakıyorum kardeşlerimizin yorumlarına. Nisan'dan önce ders seçimi yapanlar yine yok, yine gerek yok canım. Kurban olayım, niye? Tahsin hoş, oo Tahsin hoş geldin. Oğuz'um, Oğuz'um Baştürk'üm, kurban oldum, teşekkür ederim. Sevgili Oğuz'um Baştürk'ümden de bir destek geldi yayınımıza. Allah'a şükürler olsun. Hakikaten duygulandırdınız beni. Sağ olun, var olun. Allah yokluğunuzu göstermesin. Kesenize bin bereket olsun Oğuz'um kardeşim. Sağ olasın. Pasifse tamam tamam. Ee, elli T L yatırım Mustafa hocam, merak etme. Teşekkür ederim Oğuz'um Baştürk'üm. Hayırlı akşamlar. Şu an için Nazım'cığım Y K S başvuruları Ö S Y M'den bekliyoruz. Açıldığında yine duyurusunu yapacağız. Dualarımız sizinle geçmiş olsun diyor Türkiye'm. Aleyhine teşekkür ediyorum. Evet. Yani iptal gibi bir şans yok. Neyi iptal? Kurban olayım neyi? Tuğba'cığım neyin iptalinden bahsediyorsun? Sevgili Tuğba'cığım. Ya açık öğretim lise. Gülcan hoş geldin. Aleyküm selam. Ortaokul amin diyor sevgili Oğuz'um. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir bakıyorum kardeşlerimize başka sorusu olanlar var mı diye. Ee, ne? Merveciğim tam olarak biz ona ne yapabiliriz ki sevgili Merve? Yani arkadaşlar biraz yazdığınız yorumlarda birazcık mantık arayın. Yani rica ediyorum yazdığınız yorumlarda birazcık mantık arayın. Kayıt iptal olmaz Tuğba'cığım. Evet. Deprem bölgesinde yakını olan var mıydı veya yakınını kaybeden var mı aramızda? Veya depremi yaşayan var mı aramızda arkadaşlar? Hocam kaydımı yaptım, ders seçimi yaptım. Benim yüz on dokuz kredim var. Zorunlu dersim on altı. Ee, kaç sınavda? İki sınavda biter sevgili Ayşe Doğan. Beytullah'ımdan da yine bir on beş T L geldiğini görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yani Oğuz'un başörküm, kurban olduğum Oğuz'un başörküm. Hakikaten ülke olarak çok ağır bir imtihandan geçiyoruz. Teşekkür ederim desteklerinden dolayı sevgili Oğuz'um ve Beytullah'ım. Sağ olun, var olun. Ee, bakalım var mı, bakalım var mı, bakalım. Hı hı. Benim nişanlım diyor. Kayınçom hakkın rahmetine kavuştu diyor sevgili Tahsin. Tahsin Yüztaş, kurban olduğum Allah'ım.
Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Rabbim geride kalanlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Türker Koçak hoş geldin. Aleykümselam mübarek. Samet'in Balyemez'im aleykümselam kurban oldum. Hoş geldiniz kardeşler. Sizleri görmek güzel. Hoş geldiniz. Sevgili açık öğretim sevdaları. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah Allah. Sevgili Melek. Ah Melek kardeşimiz. Çok teşekkür ederim Melek Külek. Sevgili Melek Külek'ten bize bir elli T L geldi. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Bakın ister inanın ister inanmayın. Hatta gösterebiliyor muyum ya? Bir saniye bir saniye. Bir saniye bakacağım gösterebiliyor muyum? Yani şu anda var ya, hakikaten beni duygulandırdınız ya. Şu anda sevgili Melek Külek, çok teşekkür ederim sevgili Melek Külek. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket olsun. Sağ olasın, var olasın. Çok teşekkür ederim. Ya şu ana kadar yayınımıza doksan T L destek gelmiş kardeşlerimden. Allah razı olsun hepinizden. Sevgili Melek Külek, bir yorumunu görmek isterim. Sevgili Melek Külek. Oğuz'un Baştürk'üm, sevgili Beytullah Möksü'm, teşekkür ediyorum desteklerinizden ötürü. Siz sağ olun, yapabileceğim bir şey varsa diyor, biz aileyiz diyor sevgili Oğuz'un Baştürk. Oğuz'um şu an nerelerdesin? Oğuz nerelerdesin kurban oldum. İyi misiniz? Herkes iyi mi? Sevgili kardeşim, o bölgede olanlarımız var mı? Yani toplanmalıyız. Bir şekilde toparlanacağız inşallah. Birbirimize destek olacağız. Birbirimize gerek yorumlarımıza gerek maddi manevi desteklerimize. Ali, yani ben de tabii bu süreçte elimden geldiği kadar bölgeye yardımcı olmaya çalıştım, gayret ettim. Fırsatını bulabilirsem ben de o bölgeye bir gitmeye niyetim var, bakalım. Bir fırsatını bulabilirsem ben de bölgeye gitme niyetim var. Yine oralardan yayınlar yaparım. Bilmiyorum, Allahu alem. Oğuz'um teşekkür ederim. Oğuz'umdan bir yirmi T L daha geldi. Sağ olun, var olun. Ee, ben yeni dönem diyor Tahsin. Ne demiş Tahsin? Ben yeni döndüm. Ha yeni döndüm diyor. O bölgeden değil mi? Allah sabır ihsan eylesin.
Yok sevgili Ayşe Nurcuğum, sevgili Ayşe Nur, böyle bir açıklamam olmadı. Zaten öyle bir şey yapsam buradan yapmam onu. Deprem bölgesine yardım için para, para toplamıyorum aynı zamanda sevgili Ayşe Nurcuğum. Bir ikincisi, e, öyle bir şey yapmış olsam bunu duyurusunu buradan yapmam. Evet. Ne diyor? Ya Gülcan, Oğuz Bey Allah razı olsun demiş hepinizden, akrabamızı kaybettik ama inşallah hepsi geçecek. Sevgili sevgili Gülcan'cığım, Gülcan, Allah gani gani rahmet eylesin. Allah'ım geride kalanlarımıza sabrı cemil ihsan eylesin. Ben de yardımcı olurum diyor hocam diyor. Depremzedelere kitap, kalem, defter, silgiler bir sürü aldım diyor. Yolladım. Yani kardeşler, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Gerek deprem yazıp on sekiz altmış altıya mesajlar göndererekten, gerekse çok sosyal medyada paylaşmadım ama çok sosyal medyada paylaşmadım ama kardeşlerimizle burada paylaşabiliriz. Şöyle bakayım, ters kamera çevirebiliyor muyum? Evet. Yani biz de elimizden geldiği kadar sevgili kardeşlerim, biz de elimizden geldiğince hep birlikte, çünkü yara hakikaten çok ciddi, derinden bir yaraydı değerli kardeşler. Bizler de böyle birlik beraberlik içerisinde bir şeyler yapmaya çalıştık, gayret ettik. Tabii o bölgede yardımların durmaması gerekiyor. Oğuz'um Baştürk'üm. E, birlikte varız Oğuz'um, birlikte. Kurban olduğum birlikte. Ee, hatta tekrar söyleyeyim, şu anda oraya farklı çalışmalarımız var. Biz bir aileyiz. Yani belki kendi aramızda böyle bir şey yapar mıyız arkadaşlar? Yani hani biz Fatih İşleyen Açık Öğretim ailesi olaraktan da kendi aramızda bir şey yapmak ister miyiz? Ne diyorsunuz? Yani ben şunu mesela kendi adıma arkadaşlar, mesela ben başka bir şey daha göstereyim. Yani bu da gösterme sebebim de sadece ve sadece teşviktir. Sevgili kardeşlerim, sadece bunu gösterme nedenim, bunu gösteriş falan değil. Bu bir teşviktir. Beytullah'ım Allah razı olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bakınız, sürekli şunu yaptık. Dedik ki on sekiz altmış altıya de, ne yapacağız? Bakınız on sekiz altmış altıya deprem yazın gönderdik. Bakınız ben de elimden geldiği kadarıyla birçok kardeşimizin niyetine de gücüm yettiğince yani bir şeyler yapmaya. Hocam ben sizi hiç duymuyorum diyor. Sadece yorumları okuyabiliyorum. Estağfurullah Gülcan, sevgili Gülcan'ım. Allah'ım gani gani rahmet eylesin kardeşlerim. Evet, ne yaptık? on sekiz altmış altıya deprem yazıp gönderdiğimizde AFAD'ımıza, oradaki bölgedeki e, şu anda yaraları sarmaya çalışan Elimizden geldiğince işte kardeşler yapmaya çalıştık. Hem yayın, e, TikTok tarafında da birçok bir şeyler yapmaya çalıştım. Hem sahada hem de aynı zamanda yine mesajlarda da yani herkes gücü kuvvetince, imkanı nispetinde bir şeyler yapmalıydık ve yapmaya devam etmeliyiz. Yani oradaki şimdi şöyle, sakın ola ki şu hataya düşmeyelim değerli kardeşlerim. Yani bunu şu anda yayını belki daha sonra izleyenler olabilirse diye not düşsün tarihe diye söylüyorum. Lütfen e, tamam deprem oldu hadi yardım ettik bitti. Hayır. Orada çok uzun süreli, çok uzun süreçli bir yardım kesinlikle gerekli. Yani e, bölge, yani ülkenin düşünün ki yüzde on beşlik kısmı darbe aldı. Çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla oradaki yardım üç beş günlük, üç beş aylık değil, belki de böyle yıllara bölünecek bir yardım seferberliği olmalı. Zira oradaki insanların şu anda bize ihtiyacı var. Bizim de o insanlara ihtiyacımız var. Çünkü biz bir biriz. Dolayısıyla e, mümkün mertebe değerli kardeşlerim, yani aradan aylar geçer. Tamam, aradan aylar geçer. Sakın ola ki tamam aman aylar geçti tamam da hayır. Böyle bir şey düşünürsek oradaki insanları yalnız bırakmış oluruz ki oradaki insanların bize ihtiyacı olduğu gibi bizim de o insanlara ihtiyacımız var. Çünkü o insanlar biziz, biz o insanlar, biz aslında bir bütünüz. Bir elma düşünün ki bu elmanın yüzde on beşlik kısmı zarar gördü ve burada ne yapmak lazım? O zararı bir an önce bir an önce toparlamak adına destek olmamız gerekmekte. Evet Mustafa'cığım, halk eğitime gitmeye gerek yok kurban olayım. elli T L yatır, başka bir şey yapmana gerek yok. Evet kardeşler, yavaş yavaş ben yayını toparlıyorum. Yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Belki ilerleyen dönemlerde bu şey arkadaşlar, bu canlı yayınlara ne diyorsunuz? Canlı yayınlara devam edelim mi YouTube'da? Ne diyorsunuz? Sizler biraz beni yönlendirirseniz sevinirim. Yani akşam canlı yayınlarla alakalı ne söylüyorsunuz kardeşler? Melek Külek, sevgili Melek. Ya kurban oldum Melek. Az önce desteğin için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sevgili Melek. Allah razı olsun hocam diyor. Sayenizde çok şey öğrendik. Sizi takip ederek depremde yakınlarımı kay, kay, yakınlarını kaybedenlere Allah sabır versin. Çok zor diyor. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar diyor sevgili sevgili Melek Gülek. Amin diyoruz. Canı gönülden, yürekten, gönülden amin diyoruz. Kurban olduklarım. Amin. Evet. E, kalbimizde izi kaldı diyor. Ancak saracağız diyor sevgili Busem. Edelim hocam diyor. Özlüyoruz yayınları diyor. Sevgili Büşra teşekkür ederim. Müsait olduğu zaman yapalım elbet hocam diyor. E, Beytullah hocam devam edelim canlı yayınlara. Ben memnunum, minnettarım size diyor. Birlikte başladık diyor sevgili sevgili e, Beytullah Öksüm. Devam etsin hocam diyor sevgili Busem de. Ben de yine elimden geldiği kadar arkadaşlar e, yardımcı olmaya, yani yayınlara devam ettirmeye çalışacağım inşallah.
Yayınımıza renk kattınız. Güzel yorumlarınızla, iyi dileklerinizle. Ee, Aytaç da devam etsin diyor. Tamam. Ben de dediğim gibi elimden geldiği kadar yayınlara devam ettirmeye gayret edeceğim. Artık yavaş yavaş Kuzey. Hocam özellikle yayınlar diyor. Haftada bir kere bile olsa ben bağ evindeyim diyor. Antep psikoloji bir ya ya sevgili Kuzey. Kurban olurum sizlere. Allah'ım sizleri cümle cümlemizi muhafaza eylesin diyorum sevgili sevgili Kuzey. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Geceniz hayır olsun inşallah. Allah'ım cümlenizi, cümlemizi, memleketimizi ve tüm Müslüman alemini bu tür kazalardan, belalardan, zelzelelerden muhafaza eylesin diyorum. Bir sonraki canlı yayında görüşmek ümidiyle. Ya Melek, sevgili Melek'ten bir yirmi T L daha geldiğini görüyorum. Teşekkür ederim sevgili Melek Kürek. Hassasiyetin ve dahi desteğin için sevgili Melek Kürek'ten de bir yirmi T L daha geldiğini şu anda görebiliyorum. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Evet. Melek Hanım kesene bereket diyor sevgili Buse'cim de. Dikkat et diyor sevgili Kuzey. Sen de Allah'a emanet olun. Kurban olayım sevgili Kuzey. Evet Gülcanım. Allah'a emanet olun. Büşra Öztel sen de. Kardeşler görüşmek ümidiyle. Haklarınızı helal edin. Sağlıcakla kalın. Geceniz hayır olsun. Allah'a emanet olun.